Ömer! Beni bekliyorsunuz Edem.
Yok abi, yengemler hazır değil daha.
Oo, o iş Melike'ye kaldıysa.
E, var mı gelişme?
Vallahi Ömer, elde var sıfır. Yani ne zaman tanıştılar, ne zaman buluştular, ne yaşadılar. Adamın ailesi bir şey bilmiyor. İşim var demiş, on ikide çıkmış. E, Sibel'in kaçta çıktığını bilmiyoruz. Hadımköy'de bir adam yakaladık. Aa, enseledik şerefsiz dedim, silah tutmadı. Zaten bütün gece iş yerindeymiş. Ömer. Edem. Bak Sibel'e kondurmam. O bizim ailemizin bir ferdi. Bu olayı çözmek istiyorsak her ihtimali düşünmemiz gerek. Yani bir varsayım. Ama yani bu adamla aralarında bir ilişki olduysa...
Abi, bu dediğini duymamış olayım, kalbini kırarım.
Aslanım, ben senin canını yakmak ister miyim? Senin onurunu, onurunu kırmak ister miyim? Bu ihtimali de düşünmek, bu soruyu sormak lazım.
Soru falan sorma abi, ne sorusu? O kız benim nişanlımdı, evleneceğim kızdı. Siz ne anlatıyorsunuz?
Tamam aslanım. Tamam ama her şey insan için. Sen Van'daydın. Belki yeterince tanıyamadın kızı. Bak Melike yengenle ben bir ömürdür beraberim. Hala afallatıyor kadın beni lan. Kimse kimseye kitap gibi okuyamıyor ki. Belki bir sıkıntısı vardı. Belki senden sakladığı bir şey vardı. Belki bu yüzden adamla...
Abi, bak biz seninle böyle şeyler hiç konuşmadık. Konuşmaya da gerek yok zaten. Biz Sibel'le evleneceğimiz günü bekliyorduk. Sibel de bunu istiyordu. Ben eminim abi, Sibel öyle bir kız değil.
Tamam aslanım. Rapor gelsin. Hepimizin içi rahatlar.
Abi bak, ilgin alakan abiliğin için sağ ol. Zaten herkes bir şey söylüyor. Allah'ını seviyorsan şu dedikoduları kulağımızı bir tıkayalım ha.
Tıkadık. Tamam. Oğlum kurban olurum ben sana. Kırdım mı ben seni?
Abim, sen benim canımsın. Herkesten çok benim iyiliğimi sen istersin. Ama sen de bana inan. Ben Sibel'den eminim.
Tamam aslanım, sen öyle diyorsan öyledir. Ben de öyle yazdım kitaba.
Ben aşağıda bekliyorum.
Hadi kızım, geç kalacağız.
Oğlum versene şu elini.
Bizim herkesten önce orada olmamız gerek.
Of, ver şunu ver.
Ayıp.
Giy, giy şu ayakkabını hadi. Vallahi anne hiç içimden gelmiyor. altmış yaşında adamın kucağında öleceğine sokakta köpeklere yem olaydı daha iyiydi. Yani bir de gidip yasını tutacağız.
Sen zaten bu niyetle hiç gelme. Ettiğin dua da kabul olmaz.
Hayır anne. Yani Ömer'in başını öne eğdi. Ama bak gör. Hüseyin bulacak her şeyi. O kızın foyasını ortaya çıkaracak. Kız yollu çıkacak, göreceksin.
Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Hasan, oğlum ne yapıyorsun sen burada ya? Ha? Yürü yetiş babaannene hadi. Demet, hadi kızım.
Geldim.
Demet, kızım bu suratın hali ne?
Ne var ki halimde?
Kızım biz düğüne mi gidiyoruz, cenazeye gidiyoruz?
Ya yok gibi zaten.
Babana da öyle anlatırsın.
Babam gelmeyeceğim demişti.
Bahçede. Babaannen ne yaptı, ne etti? Ağzından girdi, burnundan çıktı.
Anne ya.
Bahçede bekliyor. Git anlat ona canım. Sil şunları. Çabuk ol Demet.
Çıktı mı?
Çıktı. Sil şu yanaklarını da hadi.
Tamam sessiz ol.
Hadi oğlum.
Bayanlar üst katta, erkekler alt katta.
فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. فسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشر مغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Sadakallahul azim. El Fatiha.
Başınız sağ olsun.
Ömer, bana bir söz ver oğlum. Bize bu acıyı yaşatanları bulacaksın.
Bulacağım ben. Bulacağım.
Biraz dağınık, kusura bakma. Polislerden sonra cenaze için gelenler de olunca elim varmadı toplamaya. Geliyorum.
Ne oldu Arda?
Abi önemli bir şey buldum. Çabuk gelmen lazım.
Hemen geliyorum.